Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, artık 15 dakikadan yüksek videolar yapacağız. Hem de amaçsız Aga'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, herkese tekrardan arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar, amaçsız Aga'ya teşekkür için bir video çekiyorum arkadaşlar. Bizim eski skinimizin 3D skinini yaptı yani. Arkadaşlar, benim eskiden kullandığım skin vardı. Kendi skinimi bulamadı çünkü zor bir yerde bulunuyordu o. Arkadaşlar, bakın, fotoğrafını çekmiyor yani, YouTube'dan izleyemezdik. Arkadaşlar, skinimiz burada. Bu beyaz yerdeki skin bizim. Bu da amaç acımasız Aga'nın. Arkadaşlar, acımasız Aga lütfen abone olun arkadaşlar yani. Ben vallahi çok sevdiğim bir kanal kendisi artık. Bu kanala hem abone olun hem de arkadaşlar teşekkür amaçlı çekiyorum bu videoyu. Yani o kanala abone olun. Like bizim kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.